Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. <clears throat> Muhterem müminler, Kaçınmamız Gereken Büyük Günahlar adlı kitabımızdan okumaya devam ediyoruz. Evet, ben kaderi yalanlamakta kaldım diye orayı açmıştım. E, orayı okumuştuk. E, diğer konu insanların ayıplarını ve onların gizli haberlerini araştırmak büyük günahlardandır. İnsanların gizledikleri haberleri araştırmak, onların ayıp ve kusurlarını araştırmak büyük günahlardandır. Çünkü çoğu kez böyle şeyler yapan kişi sırları öğrenir ve ifşa eder ve büyük fitneye sebep olur. Veya duyduğu şeyler yüzünden onlara karşı kin ve nefret duyar veya onlara karşı kibirlenir veya onları gıybet eder. Yani tecessüs etmek kişiyi başka haramlara sevk ederek günahı büyütür. Allahu Teala şöyle buyurur. Estaizu billah, ayet-i kerimede geçen bir kelimeyle وَلَا تَجَسَّسُوا, insanların kusurlarını ve ayıplarını araştırmayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La tehasedu ve la tebâgadu ve la tecessesu ve la tehassesu ve la tenaceşu ve kûnû ibâdallahi ihvâna. Birbirinize haset etmeyin, birbirinizden nefret etmeyin, birbirinizin kusurlarını ve ayıplarını araştırmayın, bir toplumun onlardan habersiz konuşmalarını dinlemeyin, malı alıyormuş gibi yapıp fiyatının artmasına sebep olmayın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir başka hadis-i şerifte de وَمَنْ اسْتَمَعَ اِلَى حَد۪يثِ قَوْمٍ وَهُمْ لَهُ كَارِهُونَ اَوْ يَفِرُّونَ مِنْهُ صُبَّ فِي اُذُنِهِ الْآنُكُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim kendisini istem kim kendisini istemedikleri halde bir toplumun konuşmasını gizlice dinlerse veya o toplum ondan konuşmalarını dinlemesin diye kaçarsa kıyamet gününde kulağına kurşun dökülür. İzinsiz dinlediği için. Neuzübillah. Allahu Teala insanların ayıplarını ve gizli haberlerini araştırmaktan vesair haramlardan bizleri muhafaza ve neslimizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.